Eski bir deniz piyadesi bisikletiyle küçük bir Alabama kasabasına girerken polis tarafından durdurulur. Ama bu sert bir durdurma olur çünkü polis arabasıyla bisikletine çarpılır ve yere düşürülür. Çantasından 35 bin dolar gibi bir para çıkar ve ona da el koyulur haksız yere. Neden? Belki size tanıdık geldi bu hikaye. Çünkü Amerika'da böyle küçük kasabalara gelen yabancılar bazen oradaki şerif ve bütün ekibinin baş belası olabilirler, haksızlığa uğradıkları takdirde. Mesela İlk Kan filminde daha sonra Rambo olarak tanıyacağımız kahraman da eski bir gazidir ve şerif ve adamları onu küçümser. Burada da deniz piyadesi parasına haksız yere el konulması üzerine adliye binasına gider ve bunun nedenini öğrenmeye çalışır. Çünkü o paranın 10 bin dolarıyla kasaba hapishanesinde bulunan kuzenini kefaletle dışarı çıkaracaktır. Eğer o gün çıkartamazsa kuzeni başka bir hapishaneye nakledilecek ve hayatı da tehlikeye girecektir. Evet, bu kasabanın bir sırrı vardır. Bir yolsuzluk sırrı vardır. Ve bu yolsuzluk sırrının üzerine giden eski deniz piyadesi giderek sertleşen bir aksiyonunda içinde bulur kendini. Ona adliyede çalışan genç bir kadın yardım eder ve dolayısıyla onun da hayatı tehlikeye girer. 2 saat 11 dakika boyunca bir hikaye seyrediyorsunuz. Ve tanıdık bir hikaye. Amerikan filmlerinde aşina olduğumuz bir yapısı var. Ama bir özelliği var bu hikayenin. O kadar pürüzsüz, o kadar aksamadan, eksiği fazlası olmadan akıyor ki seyrederken çok zevk alıyorsunuz. Çünkü yazarı ve yönetmeni Jeremy Saulnier. Jeremy Saulnier özellikle sinefillerin takip ettiği bir yönetmen. Hemen iki filmini hatırlatayım size. Bir tanesi 2013 yılında çektiği İntikam, Blue Ruin. O filmde intikam almak için çocukluğunun geçtiği eve dönen bir adamın hikayesi anlatılıyordu ve tonu çok farklıydı. Sonra 2015 yılında Dehşet Odası, Green Room'u seyrettik. O filmde de bir cinayete tanık oldukları için bir barda sıkışıp kalan bir punk rock grubunun hikayesi anlatılıyordu. O cinayeti işleyenler neonazi bir gruptu. İşin asıl tehlikesi de bundan kaynaklanıyordu zaten. Dehşet Odası çok gerildiğimiz bir filmdi. Bu iki filmi çok sevenler Jeremy Saulnier'ın çektiği yeni bir filmi görmemezlik edemezler zaten. İşte şu sıralar Netflix'te ilgi gören Rebel Ridge, Jeremy Saulnier imzasını taşıdığını zaten biraz önce belirttiğim gibi öncelikle senaryosuyla belli ediyor. Bu senaryo üzerinden de son derece doğru seçilmiş oyuncular var. Bakınız, başroldeki Aaron Pierre film boyunca gözünüzü alamayacağınız bir auraya, bir gizeme, bir kendine özgü star ışığına sahip.
Şerif rolündeki Don Johnson ise eski tüfek ve çok deneyimli bir oyuncu. Terry'e yardım eden genç kadın Summer rolündeki AnnaSophia Robb'ı da geçmişin çocuk oyuncusu olarak anımsayabilirsiniz. Film aslında dünyanın herhangi bir yerinde haksızlığa uğramış bir kişinin hakkını aramak için hangi motivasyonlara sahip olduğunu çok doğru bir çizgide anlatıyor. Aksiyon sahnelerinde bana göre hiç abartı yok ve zannetmeyin ki bu filmde kan gövdeyi götürüyor. Her şey aslında olması gerektiği kadar insancıl. Çünkü eski deniz piyadesi denildiğinde Amerikan filmlerinden aşina olduğumuz öncelikle hikayenin aşırı şiddet yüklü olmasıdır. Ama burada öyle bir şey yok. Burada hakkını arayan bir adamın takip ettiği yolda onunla empati kurduğunuz bir hikaye var karşınızda. Dolayısıyla sinemada belki çok orijinal değil ama iyi bir hikaye anlatımını sevenler için ideal bir film.